Merhaba Brüksel, herkese selamlar. Birlikte yaşayan çocuğu izliyoruz. Herkese selamlar.
Çok saçma. Gelmek isteyen gelsin. <laughs> Çok açıklayıcı.
Making raindrops, tick tock, non-stop.
Treni kaçırdık.
beş saniyeyle falan kaçırdık.
Böyle olacağını biliyordum. Ama böyle olsun istemedim. Konfor alanına düşkünseniz, yürümeyi sevmiyorsanız, <laughs> huysuz bir insansanız gidemeyeceğiz bugün, burada kaldık.
Eşinizle gezemezsiniz. Yap. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Otelimden az önce ayrıldım. Şu an sabah yedi buçuk. E, metroya bindik. Metro ile yani sekiz kilometre uzaklıkta bir şehre gidiyoruz. Oradan Flixbus'a bineceğiz.
Bij, Bijmer, Bijmer gibi bir şeydi.
Bijmer gibi bir yer aynen. Belçika'ya geçeceğiz. Hollanda bitti, sırada Belçika var.
Bu station, Amsterdam tren istasyonundan metroya biniyorsun. elli dört numaraya biniyoruz herhalde.
Waterlooplein. Uitstappen linkerzijde.
Yaklaşık
Overstappen op tram veertien.
on durak falan gideceğiz. Daha sonra orada inip oradan da otobüse aktarma yapacağız. Otobüse gideceğiz. Bu şekilde. Şöyle bir otobüs geliyor. Burada bekliyorsunuz. Evet, otobüsten indik. altı numaralı trene bindik biz. Elizabeth yönüne. Biz şimdi buradan otele geçiyoruz.
Brüksel'e geldik. Otele gittik. Eşyalarımızı bıraktık. Birazcık dinlendik. Sonra şöyle bir yol boyu dolaştık. Grand Palace'tı sanırım. O meydan işte, ya oradaki işte yapılar dışında çok da böyle ahım şahım bir şey yok gibi. İşte orada böyle manzarayı tamamen görebileceğiniz bir yer. Şimdi bir de Kraliyet Sarayı'na gidiyoruz. Çocuk heykeline gittik. Çocuk heykeline de bir şey yoktu. Ama çok kalabalıktı. Onu da bundan sonraki videoya eklerim. Burası da böyle bir meydan. Öyle biraz dolaşırız. Burayı çok sevmedim. Brüksel'e gerek var mıydı? Gelmeye çok gerek yok. Ama işte bu Gent falan oralara gideceğimiz için burası da hem bizim için dinlenme oldu. Bir günlük. Çünkü sabah zaten üç dört saat otobüs sürdü. Erken kalktık. Burada böyle biraz dinlenme gibi olur. Çok fazla gezecek bir yer olmadığı için.
Bakın. Hep birlikte işeyen çocuğu izliyoruz.
Kraliyet Sarayı'na da geldik. Tam olarak şurası oluyor. Onun karşısında da şöyle güzel bir park ve müze alanı var sanırım. Yani içeride
Spor da yapılabiliyor. Koşu alanı, pist var. Merhaba arkadaşlar. Şu an e, Delirium ismiyle bilinen e, pub'dayız. Dünyanın en meşhur, yani Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir pub'mış. iki bin çeşit e, bira olduğu söyleniyor araştırmamıza göre. Biz şu an on tanesini tadıyoruz birlikte.
Ya çok hafif. Genel olarak bütün hepsinin tadı hafif gibi. Bu elmalı sanırım değil mi? Kivi mi elma mı?
Vallahi kivi de olabilir.
Çok aşırı güzel tat. Ben hepsini çok beğendim. Çok aram yok ama tatları çok güzel. Bu arada çok ağır olanlar da var. Mesela şu sarı gibi olan böyle greyfurt limon tat gibi bir şey geliyor. Bazı, ya çok yakanlar da var. Hepsi böyle yumuşak içimli değil. otuz euro ödedim değil mi?
Evet.
otuz euro gibi bir rakam ödüyorsunuz. on tane var.
Denemeye değer mi?
Bence değer. Güzel. Ben sert olanları içemiyorum. Günaydın. <laughs> Şimdi bugün e, Bruges ve Gent'e gideceğiz. O yüzden tren istasyonuna geldik.
Evet.
Biletleri aldık. Zaten e, Google'a yazdığınızda bu istasyonu tarif ediyor.
Haritalardan her yeri bulabiliyoruz.
Aynen, I G, şimdi telaffuzda yanlış bir şey söylemek istemedim.
Nasıl gideceğimizi falan öyle buluyoruz.
I G diye yazıyor yani trenin adı ama tam olarak nasıl geçtiğini bilmiyorum.
Evet.
Ee, yani on dakikalık falan, on on beş dakika arayla trenler geliyor zaten. Mesela bizim bu aldığımız trenle, mesela şu an biz ilk baştan ım, Bruges istikametini aldık. Bruges çünkü Gent'ten daha uzak. Bruges ve işte Brüksel ve Bruges arasındaki bütün istikamete trenden in bin yaparak bununla inip binip bütün gün boyunca yararlanabiliyorsun.
Yani bu bilet bir gün boyunca geçerli.
Evet.
İki mesafe arasındaki yerlere bir gün boyunca ücretsiz gidebiliyorsun. Toplam otuz dört euro verdik bu bilete.
Aynen.
Yani on yedi on yedi olarak.
Bir tanesi on yedi euro. on yedi.
Bakalım.
yirmi beş yaşa kadar değil mi indirim var?
Adam dedi yirmi altı yaş mı dedi?
Ha, yirmi, yirmi altı ya da yirmi beş, tam emin değilim.
yirmi beş mi dedi? Büyük müsünüz veya küçük müsünüz dedik büyüğüz.
Evet. E, yirmi altı yaş öncesinde sanırım indirim oluyor.
Herhalde indirim vardı.
Öğrenci paketi gibi bir şey oluyor.
Çok anlayamadım ama indirim vardı büyük ihtimal.
Evet. Bir önceki treni kaçırdık. O elli sekiz geçeydi. Şimdi diğeri de on iki geçe.
beş saniyeyle falan kaçırdık herhalde.
Evet, kapanmıştı ama kapı, onu artık binemezdik. Ve trenden indik. Yaklaşık bir saat sürüyor. Bir saati birazcık geçiyor yol. Sonrasında zaten tren istasyonuna iniyorsunuz tekrar. Burada marketler, kahve alabileceğiniz yerler de var ayrı. Şimdi yaklaşık bir kilometre yürüyüp merkeze gideceğiz. Orada birazcık oturup dinleneceğiz, bir şeyler yiyeceğiz falan. Sonra da gezmeye başlayacağız.
Böyle olacağını biliyordum. Ama böyle olsun istemedim. <laughs> Ne yağmur var aşkım.
Evet.
<laughs> Ya evet, biliyordum yağmur yağacak falan da. Böyle tadı çıkmıyor yani, çok zor oluyor.
Ben bir de bana sor. Ben çok eğleniyorum.
<laughs> Islana ıslana. Ya hasta gelmesem belki çok takmazdım da. Şey, Paris'e enerji kalmayacak. Başıma bir şeyler gelirken ilerlemeye çalışıyorum.
<laughs>
Bakalım. İnşallah sağlam döneceğim yani. Sürekli bir şey oluyor. Aksilikler yaşıyorum. Bakalım, göreceğiz.
Bruges gezisi bitti.
Bruges bitti, biz de bittik.
Evet.
Gitti, makyaj falan kalmadı. Bruges güzeldi ama güzel havada gelinmesi gerekiyor. Çok yağmur yağdı. Özellikle biz bir de en son tam tersi yönden dolaşmışız. Çok fazla yağmur yedik yani. Ama güzeldi. Şimdi Gent'e gidiyoruz.
Dokuz.
Umarız burada dokuz.
Ha burası mı?
Biz gidiş dönüş diye aldığımız bileti aslında sadece e, Brüj'e gidiş olarak almışız.
Gidin. Hayır, adam öyle vermiş.
Yani öyle vermiş. Biz gidiş dönüş, dönüş alacağız demiştik ama öyle vermemiş. An-, iletişim kuramadık muhtemelen. Sonra e, bu trenlerde sürekli memurlar gelip kontrol yapıyorlar. Geri dönüş bileti değil falan dedi. E, sonra biz de he, yok dedi işte.
Yani sizin dönüş biletiniz yok dedi bize. Affetti abi bizi.
Biz de e, ben dedim işte hani peki şu an ne yapabiliriz? Şu an bilet alabilir miyiz? O da hayır dedi. Gent'e mi gidiyorsunuz dedi. Biz de evet Gent'e gidiyoruz. Gent'te ineceğiz dedik. Tamam o zaman dönüşte biletinizi alın dedi. Yani Gent'e kadar bizi idare etmiş oldu. <laughs> Hala yağmur yağıyor. Perişan olduk. Arkadaşlar kışın gelmeyin. <laughs> Kışın çok mantıklı değil. Yani özellikle böyle konfor alanına düşkünseniz, <laughs> yürümeyi sevmiyorsanız, <laughs> huysuz bir insansanız kışın gelmeyin. Zor oluyor öyle biraz. Ama yok ben çok takılmam, yağmur çamur gezer dolaşırım diyorsanız da gelebilirsiniz. Çünkü çok, yani yine bu arada yoğunluk vardı. Zaten videolarda da görürsünüz. Yoğunluk var ama muhtemelen şu an o kadar yoğunsa yazın bunun iki üç katı yoğundur. O zaman da gezmek, fotoğraf çekmek çok da e, verimli olmayabilir. O yüzden yine de güzel, farklı bir tecrübe. Şimdi Gent'e doğru yürüyoruz. Bu metro istasyonundan, evet Gent'teyiz yani bu arada.
Gent'teyiz. Gent merkeze giriyoruz. Şehir merkezi.
E, metro istasyonundan indikten sonra iki kilometreye yakın bir yürüme mesafesi var. Buna başka metrolarla aktarma vesaire bir ulaşım var mı? Bilmiyoruz. Biz bakmadık işin açığı.
Ne tarafı?
Evet. Düz gidiyoruz biz. Yürüdüğümüz yolda şöyle bir yol. Biraz daha burayı çekeyim. Buranın trafik akışındaki o bu kurallar falan burada da çok fazla durmuyor. Yani öyle yok. Yaya geçidi vesaire. Çok fazla, en azından bizim gördüğümüz bir şey olmadı yani. Özen yoktu çok fazla. Bir de benim burada gözlemlediğim, özellikle Brüksel'de sokaklar çok pis yani. Ya da mesela bu tren istasyonları falan çok bakımsız.
Kokuyor falan yani çok özenli gelmedi. Bugün pazar bu arada. Ee, Brugge'da çoğu yer açıktı. Ama bu Gent'in istasyondan sonra indiğimiz yerde birçok yer kapalı. Pazar günleri kapalı olabilir.
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.
Gezdik.
Ama bence Brüj ve Gent'i aynı anda aynı gün asla gezmeyin. Çok yorucu.
Gezemezler zaten. Biz imkansız başar.
Şimdi öyle demeyelim. Belki gezen vardır da şurada bir grup çocuk var. Çok bağırıyorlar. Gent'e de gelecekseniz, Brüj'e de gelecekseniz farklı günlerde gelmeye çalışın eğer zamanınız varsa. Çünkü ikisi aynı günde çok yorucu oluyor. Mesela biz burada birçok yeri <laughs> gezmedik. Yani öylesine de şey yapacağız. Bu tren istasyonuna, Brüksel'e gidecek tren istasyonuna bir tren varmış buradan.
Ne var?
Ona tren, ona bilet almaya gidiyoruz. Şurada ha tramvay, tramvay evet.
Tramvaya.
<laughs> Tren, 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 tren.
Buradan bir kervan gidermiş oraya.
<laughs> Bu sefer yürüyerek gitmeyeceğiz. Hiç halim kalmadı çünkü. Pil bitti. <laughs> Modumuz yerine geliyor.
Evet.
<laughs>
Kokolarımızı yiye yiye.
Evet ya, insan enerjisi çok düşüyor gerçekten yürürken.
Evet, yerimiz
Şuradaydım. Ve şimdi şuradayız. Buranın ismi neydi ya? Unuttum yine. Bir şey kalesi. <laughs> Kale işte.
Gent Kalesi.
Ya geldik, gördük. Gezdik, yedik, içtik gibi bir şey.
Gezdik mi? Gezdik. Hoş muydu?
Gezdik.
Hoş.
Hoştu. <laughs> Şimdi buradan bilet alacağız. Ama şöyle bir durum gördüm biraz önce. T üçün biletini alınca on dakika tekrar oraya yürüyüş gösteriyor. Yani arkadaşlar biz gidemeyeceğiz bugün burada. Kal. Şu arkanızda gördüğünüz kişi, kişi. Oradan iki tane bilet aldık. Buradan da yürümekten vazgeçtik. Buradan da e, T iki ile T üçün olduğu yere gideceğiz. T ikiden inip T üçe bineceğiz. Sonra da artık otele bekliyoruz. Şu gişe. Şunlar da kartlar. Bir tanesi iki buçuk euro.
İki tane bilet aldık demiştim ya. İki almanıza gerek yokmuş. Çünkü T ikiden inip de T üçe binerken aynı kartı ben denedim bilerek okuyacak mı diye. Aynı kartı tekrar okuyor. Sanırım bizdeki gibi hani bir aktarma süresi falan var ya. Öyle bir şey olabilir, emin değilim. Yani sizin de böyle bir aktarma durumunuz olursa hemen in bin yapacaksanız siz de deneyebilirsiniz. Biz boşuna almış gibi olduk.
Evet. iki bin yirmi yedi Şubat ayı kullanımlı.
İki fazla biletimiz var. <laughs>
Yani üç yıl tutar süresi olan kartımız var.
Bir yeni bilgi daha. Hafta sonları cumadan pazar akşama kadar bu işte Brük, şey, Bruges ve Gent'e gidişlerde hafta sonu indirimli bileti varmış.
Ama gidiş dönüş alırsan.
Gidiş dönüş alırsan, tek yönlü alırsan olmuyor. Gidiş dönüş alırsan da indirimli bilet veriyor. Artık otele gidelim. Çok yorulduk.
Gidelim.
Sonra yarın
Yarın yine kaldığımız yerden devam ederiz.
<laughs> yarın şöyle yapınca Paris.